20 Ağustos Çarşamba günü MasterChef'te ana kadroya giren 3. yedek bakın kim oldu? Yaşanan büyük kavga. Şefler yarışmacılardan taco yapmalarını istedi. Ortalık bayağı bir karıştı. Bakın Danilo Şef neden bu kadar sinirlendi? MasterChef'te ana kadroya dahil olan 3. yedek kim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. MasterChef 2019 yılından beri ekranlarımızda ve yayınlandığı her sezon reyting rekorları kırıyordu. Ta ki bu sezona kadar. MasterChef kurulduğu ilk günden beri aldığı en düşük reytingleri bu sezon aldı. Resmen yerlerde. Hatta reyting olarak sıralamada ilk yüze baktığımız zaman MasterChef bazen 100. bazen 99. Yani o kadar reytingleri yerlerde. Salak saçma yaz dizileri bile MasterChef'ten çok daha yüksek reytingler alırken MasterChef bu sezon oldukça fazla bir şekilde çuvalladı. Bazı MasterChef severler bu durumun yarışmacıların kalitesizliğine, bazıları alınan reklamların can sıkıcılığına, bazıları ise mesela kimin eleneceğinin belli olması, 23.45'te şefler bu haftanın eleneni diye araya reklam girdikten sonra tam 12'yi 15 ya da 12'yi 20 geçe 45 dakikalık bir reklam arasından sonra kimin elendiğinin açıklanması. Herkesin farklı sebeplerden dolayı MasterChef'ten bir uzaklaşması var. Arkadaşım sen bu sezon MasterChef'i severek izliyor musun? Eğer sence bu reytinglerin düşüşlerinin sebepleri neler olabilir? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te ana kadroya giren 3. yedeği öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma. Teşekkürler.